Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar. Artık kardeşim eve geldi.
Evet, hastanedeydim.
Ve şimdi tişörtünü giyinecek.
Evet, üstümü değiştireceğim.
Evet böyle. Şimdi bakalım ne giyecek.
Evet.
Buradan şöyle kıyafetlerini göstereceğiz şimdi size. Şimdi ne seçeceğini siz de göreceksiniz. Şimdi seçsin, geliyoruz. Evet arkadaşlar, biz iki üç saat sonunda sonunda seçebildik.
Buradan buradan giyemez giyebilir.
Bunu mu giyeceğim? Bunu giyeceğim mi?
Giyse.
Tamam, bunu giysin.
Terlik de terliksiz basmayacağım.
Terlik şey yaptık. Şimdi şöyle bir alt seçti. Çok tatlı değil mi? Aa. Sen şu git otur orada giyin. Şimdi bone olarak şöyle bir şey seçti. Bir de şöyle bir tişört seçti. Bunun siyahı da vardı. Siyahı daha güzel olmaz mı? Ha? Tamam, bir de bu. Al bunu da. Aa, Irmak bir şeyler yapmış. Bakalım. Şöyle çok minnoş bir tane. Sen mi çizdin? Şöyle bir tane bir şey. Burada Pikachu. Burada Hello Kitty. Ay ne Hello Kitty? Melody ve Kuromi. Çok tatlış bir ıslak mendil. Arkasında da böyle bir şeyler var. Bir de böyle paket. Ha, arkadaşı hediye etmiş. Sürpriz. Ay. İçinde boncuklar var. Bileklik yapman için mi vermiş? Evet böyle. Bir de okuma kitabı böyle çok tatlış bir tane. Bir de böyle sticker defteri hediye etmiş. Şimdi kardeşim giysin, geliyoruz. Evet arkadaşlar, giyindik ve böyle oldu. Terliğini giysene kız. Çok tatlış bir labubumuz var. Evet, kardeşimin bir gün vlogu geldi gördüğünüz gibi ama daha bitmedi. Benim de bir gün vlogum gelecek bir gün. Evet. Şimdi arkadaşlar minik bir oda şeyi. Oda biraz dağınık ama boş verin. Oda vlogu yapacağız minik bir. Şöyle hemen gösterelim. Burada böyle şey ilaçlarımız. Masanın üstü şu an çok dağınık çünkü daha yeni şey yaptık. Burada minik bir oyuncak yeri var. Getir istersen oyuncaklarını tek tek göster. Tamam.
Burada minik bir maymunumuz var. Şurada yatağı. Ee, şurada tokaları var. Televizyonumuz çıktı çünkü. Evet. Devam edeceğiz.
Saniye ben dedim gelme. Enfeksiyon.
Evet arkadaşlar. Ee, sadece minik valizleri kaldı. Onları da göstermeye gerek yok zaten. Hadi gösterelim. Gel. Sen bunu içine göster çünkü içinde senin bebeklerinin eşyaları var. Şöyle çok tatlı. Bir de şurada çok tatlış bir şey var. İki tane valizi var. Hadi göster. Bunun içinde bebeklerinin eşyalarını koydu. Kaç senenin çikolatası? Ne zamanın orada bıçak. Bu aralar viral olan bıçakla şey var. Bıçak ve silah. Gösteriyor bir aradan. Kız konuşsana gösterirken. İçini göstersene. Biraz söyle. Evet arkadaşlar, şimdi bunun içinde şöyle şey var. Şöyle kristaller var. Şöyle göstereyim. Şöyle minnacık renkten renge var. Topu var. Böyle bebeğinin kıyafetleri. Boyumdan büyük. Hem böyle taşınıyor hem böyle. Evet, bu kadar da. Şimdi sıra bende. Evet şimdi. Aa, parmağım. Aşkım şimdi bunu nasıl göstereceğiz? Lan bunun içine sen nasıl giydin? Lan çıkmıyor içinden, çıkarsana. Şöyle bir pati squish'imiz var. Aşkım tutsana böyle. Ben niye yine tutuyorum? Aşkım konuşsana. Evet arkadaşlar, şöyle bir kutu. Bunun içinde şeker vardı. Sonra biz bunu böyle yaptık. Göstereyim hemen. Bir tane sadece. Şöyle içinde bir sürü şeyler var bunlarda. Böyle sticker.
Aralı bir sticker daha. Şuraya koy. Şöyle LOL yazan bir sticker. Zaten LOL bebeklerini de almış. Sonra burada bir LOL bebek. Bir tane çiçeğimiz var. Bu çiçeği güzel, en güzel çiçeğimizin yanına takalım. Tık tık. Şöyle yine bir LOL bebek. Şöyle bir LOL bebek boyama. Böyle koparmalı LOL bebek değil mi? Bunu takalım mı? Kopartalım mı burada? Gel kopart. Patlat böyle. <laughs> Bana o kadar sinirli baktı ki. Yine şöyle çok tatlış bir LOL bebek daha. Bir de şöyle bir sticker daha. Ve son olarak şöyle, daha son değilmiş. Şöyle bir boyama daha. Bir de şöyle de bir şekil değiştiren. Bir dakika, niye değiştirmedi? Şeylerden. Evet, bu kadardı bunun içindekilerde. Evet, videoyu sonlandıralım mı artık?
Evet.
Çünkü kardeşim de yoruldu. Kanalımıza abone olup
Ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
hoşçakalın.